Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, bilgisayarımı tanıtmıştım. Şimdi bilgisayarımı tanıttım ve e, bilgisayardan oyun oynama videosunu çekiyoruz. Kamerayı çevirelim, başlayalım çok uzatmadan. Şöyle. Heh. Tam oldu. Şöyle klavyeyi şöyle alalım. Şöyle edelim. Ekran görünüyor değil mi? Aynen. O zaman videoyu başlayalım. Ama başlamadan önce videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açıp yorum yapmayı da unutmayın. Başlıyoruz. Ve başladık. <clears throat> Saat kaç olmuş bakalım. on iki kırk altı. İnternetten beş yüz tane kart sipariş vermiştik. Onun, onun videosunu da çekeceğim. Gösterme videosu. Şu an hepsi derli toplu da sizin için dökeceğim. Neyse toplarız ya. Ters düz fark et eder de. Toplayacağım için. Bir yere de götürmeyeceğim için etmez. iki dakikada toplarız. Ama ters düz fark etse saatimiz alır. Bence. Aha dur. En sevdiğim. Ya en sevdiğim değil de çok seviyorum bunu. Uyu kara karaktere gel. Tekte geçtik. Güzel. Genelde tekte geçiyorum da. Bazen oyun yüzüme gülmüyor. Geçemiyoruz. Ana. Ben onu nasıl bastım ya lan? Haha. Adamın gidişini gördünüz mü? Şu an en öndeyiz galiba. Abo. Devam ki. <laughs> Uy. Oh. Ay arkadaşlar. Ay oradan da geçtik. Zıpla geç. Birinci. Ve daha bir dakika kala bitirmişiz. Şirinleri izleyelim, şirinleri. Çok şomar yedi buradan şirin.
Kim o? Sen kimsin?
Ay. Hadi be.
Annem ya.
Ah be, üzüldüm.
Ay ben hiçbir iş yapmamışsın.
Kaç dakikadır videodayız? üç dakika hemen hemen.